Hayatta ne yapmak istiyorsunuz? Cevabı biliyorsunuz. Her şey için tek bir başlangıç noktası var. O da siz. Bu kanal, hedeflerinize ulaşmanız, motivasyonunuzu artırmanız ve kendinize inanmanız için burada. Hayatta karşımıza çıkan en büyük engel nedir biliyor musunuz? Kendimize olan inancımız. Ama iyi haber şu ki, istediğiniz değişimi başlatmak için tek ihtiyacınız olan şey sizsiniz. Unutmayın, sizi durduran şey başkaları değil, kendiniz. Ama sizi zirveye taşıyacak kişi de yine sizsiniz. Bu yolculuğa birlikte çıkalım. Eğer hazırsanız hemen abone olun ve aşağıya hedeflerinizi yazın.